Değerli arkadaşlarım. Bakınız. Çiftçilere sözüm var. Veri dinlesinler. Allah nasip eder. Millet ittifakıyla birlikte bu ülkeyi yönettiğimizde çiftçiyi gerçek anlamda bu milletin efendisi yapacağım. Söz. Nokta. Çiftçiyi bu milletin efendisi yapacağız. Üretecek, çalışacak, kazanacak. Hiçbir çiftçinin zarar etmediği, hiçbir çiftçinin, hiçbir üreticinin zarar etmediği bir modeli inşa edeceğiz. Nasıl mı? Şöyle. Bir, iktidara gelir gelmez yapacağımız ilgi, ilk iş bir hafta içinde bunlar ister bankalardan, ister tarım kredi kooperatifinden, aldıkları kredilerin faizlerini taktiğe sileceğiz. Sileceğiz. Hakkını vereceğiz. Sileceğiz. Çiftçi diyecek ki oh be en azından beni düşünen birisi oldu diyecek. Bir nefes alacak. İki. Havza bazlı planlama yapılacak. Kim neyi ekecek? Belli olacak. Neye satacağını da bilecek. Her önüne gelen istediği ürünü ekemeyecek. İhtiyacımız ne belirlenecek. Havza bazlı, Konya ovasında ne ekilecek, Haran ovasında, Çukurova'da, her şey neler ekilecek, biçilecek bunun planlaması yapılacak. Karadeniz'in fındığı var, Rize, Artvin'in çayı var. Onlar stratejik ürün bölge için, onların daha fazla kazanmaları için ayrıca çaba harcayacağız. Ama diğer yerlerde havza bazlı planlama yapacağız. Yapacağımız planlama sonucu şu. Maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat olacak. Evet bir daha maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat olacak. Buğday mı ekiyorsun kardeşim? Belli. Dönümü belli. Ziraat odalarına soracağız. Kardeşim bunun maliyeti nedir? Gübresi nedir? İlacı nedir? Mazotu nedir? Emeği nedir? Maliyeti bulacak. Üstüne yüzde on, on beş kar koyacağız. Ve diyeceğiz ki ne oldu? Yüz lira. 15 lira da kar verdik 115 lira. 115 liranın üstüne satıyorsan sat kardeşim. Altına düştüğünde bunun tek alıcısı olacak devlet olarak ben satın alacağım kardeşim. Çiftçi zarar etmeyecek. Bu yeni bulduğumuz bir olay da değil. Cumhuriyet kurulurken böyle kuruldu. Bu felsefeyle kurulmuş zaten. Toprak Mahsulleri Ofisi bunun için kurulmuş. Tarış bunun için kurulmuş. Fisko birlik bunun için kurulmuş. Çaykur bunun için kurulmuş zaten. Ama bunları kapatıyorsun. Yok sayıyorsun. Çiftçiyi götürüyorsun birilerine mahkum ediyorsun. Ve üretemez noktaya getiriyorsun. Dışarıdaki çiftçi için çalışıyorlar. Biz dışarıdaki çiftçiler için değil. Kendi çiftçimiz için çalışacağız. Onları bu milletin efendisi yapacağız. Hiç kimse endişe etmesin. Üç. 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 4. Tarsim'i yeniden düzenleyeceğiz. Çiftçi birliklerini çağıracağız. Beraber yangındı, seldi, fırtınaydı, hortumdu neyse uğranan zararın nasıl karşılanacağı Tarsim. Sigorta, tarım sigortasıyla bu işi çözeceğiz. Tarım kanunu 21. maddesi. Çiftçi her yıl yüzde bir oranında, milli gelirin yüzde bir oranında teşvik verilir diyor. Bu teşviği bütçeye koyacağız. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı'na diyeceğiz ki gel kardeşim veya senin öngördüğün kişiler kimse gelsinler yüzde bir bütçeye konuldu mu ve yılın sonuna kadar bu para çiftçiye verildi mi denetleyin diyeceğiz. Böylece hani parayı az koyup büyük laflar edip çiftçiyi perişan etmekten ve perişan olmaktan kurtaracağız. Borcu olan çiftçinin traktörüydü, biçer döveriydi, hayvanıydı asla bunlar haczedilmeyecek bu konuda Kaan'a özel hüküm konacak. Çiftçinin traktörü haz mi ya? Haz edersen bu adam tarlayı nasıl sürecek ya? Açlığa mı hakim ediyorsun? Çiftçiler için, üreticiler için kırmızı mazot uygulaması yapacağız. ÖTV'si, KDV'si mazotun olmayacak. Çiftçi mazotu gidecek, maliyeti neyse makul kar. Benzin istasyonundan kaçsa ondan satın alacak. Kırmızı mazot uygulamasıyla çiftçi rahat edecek. Çiftçiler elektrik de kullanıyorlar. Onlara ucuz elektrik vereceğiz. İki aşamalı olacak bu. Başlangıçta ucuz elektrik vereceğiz. Daha sonraki aşamada bütün çiftçileri kooperatif olarak örgütleyeceğiz. Güneş enerji sistemi oluşturacağız. Kooperatifler ortak olacaklar. Elde edilen elektriği çiftçi bedava kullanacak. Artan elektriği ise enterkonekte sistemi içinde satacak çiftçi ayrıca elektrikten gelir elde edecek. Bunun bütün mekanizmaları tamam. Bazı belediye başkanlarımızda uygulamaya başladım. Yapamazlar diyorlar. Ya çiftçi kardeşlerime söyledim. Yav dedim dışarıdan mazot almıyorsun. Doğalgaz almıyorsun. Petrol almıyorsun. Kömür almıyorsun. Güneş var. Güneşin ısısı var. E o da bedava kardeşim ya. Bedava ama bedavayı yapmak istemiyor. İlla birilerine para kazandıracaklar. Biz de ne diyoruz? İlla birilerinin kazanacaksa illa ve illa çiftçiler kazanacaklardır.